Merhaba hocam. Sizi sormalı. Allah iyilik versin. Sen benim hizmet seslendim. Ne yapayım?
Cevapladın mı soruları? Soruları cevapladın mı? Ben cevapladım. İyi yapmışsın.
That the coach gave to us after uh, Antalya game.
Antalya maçından sonra hocamız e, bize biraz izin vermişti. Bu izinin arkasının e, hemen akabinde çalışmalarımıza burada başladık.
Unfortunately, we had a bad result in uh, Antalya.
E, ne yazık ki Antalya'ya karşı kötü bir skor aldık biliyorsunuz.
Uh, we had a lot of changes. They know, I think, uh, the people the reasons that uh, we were bad. Uh, we had a lot of changes in the in the first eleven. Uh, also, we had the problem with the earthquake, so we didn't sleep good. Uh, and uh, we had a very bad result, but uh, from now on, I think uh, it's very good chance for us to work here now in the days uh, that we have in front of us, to work and to, to be much better in the next game.
Bizim oğlandaki telefon senin mi?
E, biliyorsunuz son maçta e, dediğimiz gibi kötü bir mağlubiyet aldık ama e, şöyle de bakmak lazım, o, o mağlubiyet e, içerisinde e, birçok farklı yeni oyuncuyla oynamıştık. E, bizde e, bizde gelemeyen sakat oyuncularımız vardı. E, ne yazık ki de e, oyun içerisinde iyi oynayamadık ve e, üzücü bir mağlubiyetle geri döndük. E, ama şu anda tekrar çalışmalarımıza başlamış durumdayız. E, bu dönemi iyi geçirmek istiyoruz ve e, iyi bir şekilde önümüzdeki maça hazırlanmamız gerekiyor. Çünkü son maçta e, biliyorsunuz burada yaşanan depremden dolayı iyi de uyuyamamıştık. E, bir yorgunluk var, bir yorgunluk da vardı takımın üzerinde.
Bellemiyor.
E, bu mağlubiyeti biraz hani etkilerinden birisi olarak düşünüyorum.
Artık depremlere alıştık. Daha dün de oldu çünkü. Sabah, sabah
Değil
Yesterday also there was
oldu.
mi oldu?
an earthquake.
Ben neyse Sen Geldi oldu.
Uh, you can say that attitude a little bit to the earthquakes here.
Oldu mu sen mi?
Yeah, it's a big uh, concern for us.
O ay, hacılandı ya.
Uh, we always think about uh, uh, deprem. Uh, Fortunately for us, we, we stay secure here in the training center.
Konuşana bir saygım olsun. Belki röportaj var.
But uh, I cannot hide to you that uh, it's always in our mind.
Alıyorum arkadaş. Çekiyorum arkadaş. Okuyorum ben ya.
E, şunu söylemek istiyorum ki e, tabii ki biz deprem e, alanının çok tehlikeli alanının içerisinde değiliz ama e, sonuçta bizi etkileyen bir durum bu. E, hepimiz bu depremlerden etkileniyoruz, düşünüyoruz. Hani bunu da saklayamam. Herkesin tabii e, endişelendiği bir durum var ama e, en azından e, şunu da söyleyebilirim ki tesislerimizde kalıyoruz. Herkes o anlamda kendini daha güvenli hissediyor.
Ee, dediğiniz gibi uzun ara var. Ee, sık çalışıyoruz. Ee, iyi çalışıyoruz bence. Ee, takımı toparlamaya çalışacağız, çalışıyoruz. Ee, bildiğiniz gibi son maçta iyi bir ya skor alamadık. Ama onu çalışarak geri eski günlerimize döneceğimizden eminim yani. Ee, ilk önce tabii yine deprem olaylarından dolayı üzgünüz. Ee, yardım etmeye devam edeceğiz. Devam etmemiz gerekiyor zaten ülke olarak. Beraber kalmamız gerekiyor. Ha ben, bana gelirseniz de e, ben Kayserispor'da çok mutluyum. Onun için iki sene daha sözleşmemi uzattım. Ha ileride belki bir şey olur, onu bilmem. Onu tek Allah bilir. Ama kulüp için hayırlısı olsun. Benim için de hayırlısı olsun. Ben burada çok mutluyum. Memleketimin takımında oynuyorum. Gurur, gurur duyuyorum kendimden burada oynamakla. Ee, elimden gele, geldiği kadar e, iyi performans sergilemeye çalışıyorum burada. Öyle yani.